Mı?
Başka unutamadığım anım, Kahpe Bizans filmini çekiyoruz Gani Müjde ile.
Evet. Evet.
Surdan atlayacağım. Sur çok yüksek. Aşağıda branda tutuyor arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlara diyorum, yukarı bakarsanız brandayı gergin tutamazsınız. Sakın yukarı bakmayın.
Evet.
Hani bana bakarsanız branda gevşer, yere çakılırım diyorum.
Evet.
Arkadaşlar gergin tutmaya çalışıyorlar. Hocam e, kamera kayıt işaretini dedim elinizle verin.
Evet.
Kayıt dediğiniz zaman dedim herkes yukarı bakar, bu branda gevşer, yere çakılırım.
Evet.
Çekiyoruz hazır, çekiyoruz hazır diye Gani Müjde de esprili bir adam.
Ee,
Eliyle atla diye işaret etti bana. Ben atladım, kendimi bıraktım aşağı. Yılmaz Köksal'ın yerine dublörlük yapıyordum.
evet. Yılmaz Köksal'ın. Evet.
Atladım, kamera şey reji asistanı çocuğun omuzuna çarpmışım.
İsmi neydi?
İsmini şu an hatırlayamıyorum ya.
Evet. Evet.
O çocuk askıda gezdi bir buçuk ay böyle <laughs> şey yaptı.
<laughs> Evet.
Sende bir şey var mı? Bende bir şey yoktu ama işte o suratla, o gövdeyle düşünce çocuğun omuzu yerinden çıkmış.
Evet. Evet. Evet.
Öyle bir anımız var.
Sonra ne oldu çekim şeyi? Yine devam ettiniz mi?
Çekim, çekim iptal oldu. Çünkü aşağıdan yukarı terse sarıyordu. Aşağıdan komedi filmi ya, yerden zıplayıp surun üstüne konmaları gerekiyor.
Başka hiç görev yapmadın mı o zaman?
Tersine oynadım canım, devamlı her gün setteydim.
Ee, anladım.
Oyuncu olarak avantür sahnelerini oynadım.
Anladım.
Filmin baştan sona oynadım.
Evet. O şeyde öyle bir olayınız oldu.
Hatta e, şey Metin Şentürk oynuyordu.
E, evet, şey gözleri görmüyor.
E, işte samanlar ciyak ciyak ciyaklıyor diyordu, böyle şeyle vuruyordu.
Evet,
E, gerçek bir anı bu. E, atın nalı fırladı.
evet, evet.
Kafasının yanından geçti böyle. E, Rumeli Hisarı'nda çekiyoruz. Her taraf taşlık. Metin dedim ya, atın nalı dedim kafana çarpıyordu az kalsın. <laughs> Ya keşke çarpsaydı, belki gözlerim açılırdı diye bir espri yapmıştı.